Efendim merhaba. Bugünkü okumamızda beyefendi 20 yaşında, baskın el sağ. Öncelikle belirtmek isterim ki İz Okuyucu YouTube videolarına göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Beğenileriniz, yorumlarınız, abone olarak göstermiş olduğunuz katkılar bizim için çok değerli. Analize başlamadan önce yine belirtmek isterim ki eğer siz de böyle bir analiz yaptırmak istiyorsanız videonun açıklama kısmından detayları görebilir, benimle iletişime geçebilirsiniz. Analize başlayalım. Şimdi sol elde, pasif eldeki akıl çizgisine baktığımızda, yani yüzük parmağın altından bir çizgi çektiğimizde bu kısmı geçmiş. Sağ elde, aktif elde ise yine en azından bu kadar olması gerekirken çizginin biraz kısa kaldığını görüyoruz. Hatta yani bu kısmı geçmemiş, hatta saçaklı durumlar var. Onu da diğer fotoğrafta görebiliyoruz. Şöyle bir saçaklanma, püsküllü bitme dediğimiz bir durum var akıl çizgisinin sonunda. Tabii bunun böyle olmaması gerekiyor. Tabii yaş itibariyle de 20 yaşında ama zamanla bu gelişecektir. Altyapı olarak çok iyi olması gerektiği gibi. Şimdi bunun böyle bitmesinin anlamları ne olabilir? Şimdi bir yöne evrilmiyor. Tamam, pratik yönde düz gelen bir çizgi ama herhangi bir yöne yönelmemiş. Yani zamanla belki ay tepesine veya dış Mars'a gidebilir, düz gidebilir veya hepsine bir gidebilir. O da daha iyi seçenekler oluşturabilir tabii ki. 3 çatallı olması veya 2 çatal olması. Ama şu durumu itibariyle düşüncesel olarak zihnin çok meşgul olması, dağınık bir zihne işaret edebilir. Tabii ki bazen dikkat dağınıklıkları olabilir. Yine bununla ilgili diğer kısımlara da geleceğim. Başlangıçtaki çatallı ve içe doğru dönen çatallardan da bahsedeceğim. Ve karar verme süreçlerinde de bir zorlanma tabii ki. Ne tarafa doğru evrileceği zihnin zamanla şekillenecektir. Dediğim gibi yaş itibariyle bu durum değişecektir. Yani zihinsel yorgunluk ve stresler yaşıyor olabilir şu dönemlerde. Eğitimiyle ilgili veya gelecek kaygısı gibi durumlar olabilir doğal olarak. Şimdi burada başlangıçta da baktığımızda şöyle içe doğru çatallar var akıl çizgisinde ve zincirli başlayan bir durum da var. İki tarafta da bunu görüyoruz. Şimdi Satürn parmağının altına denk gelen bozulmalar, bunlar göz sağlığına dikkat etmesi gerektiği anlamında bir uyarıcı durum olabilir. Ayrıca bazı çizgilerin, stres çizgilerinin akıl çizgisine karışmasından da bahsedebiliriz. Bu da kaygılı, evhamlı durumlardan olduğu, endişeli birisi, panik yönlerinin de olabileceğini söyleyebiliriz zihinsel olarak. Yani bunlara da dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi başlangıç çok geç ayrılıyor, görüyorsun. Yani 21 yaşlarına kadar, 18, 20, 21 yaşlarına kadar devam eden, beraber giden akıl ve hayat çizgisi var. Yani bu belki o dönemlerde özgüven problemlerinin olabileceği, bu döneme kadar bu devam ediyor olabilir. Ailesinin güvencesinde olmak, pek ailesinden ayrılmak istemeyecek ve zamanla bu özgüven ve bağımsızlık ilan edilecek gibi görünüyor. Şu haliyle her şey yolunda olabilir ama bazı zorluklar, belki sağlık problemleri erken dönemde olabilir. Çünkü hayat çizgisinde de bazı zayıflıklar var.
Belki de ailevi problemler, baskılar olmuş olabilir. Özellikle akıl çizgisindeki bu durumlar söylemlerinde yapamam, edemem gibi birçok durum olmuş olabilir. Ama şu an bakıldığında yüksek öğretimine devam ediyor. İyi bir kariyer yapacağını düşünüyoruz hep beraber. Çünkü gidişat o halde. Yani çünkü bakıldığında bir şekilde bir atanma söz konusu olabilir bölümüyle ilgili. Kendisi İlahiyat Fakültesinde okuyor ve muhtemelen bir atanma söz konusu olacaktır. Çizgilere baktığında şöyle hedef çizgileri veya atanma çizgilerinin güçlü olduğu ve yine düşüncesel Mars'tan gelen güneş çizgilerinin burada etkili olduğunu görebiliyoruz. Şöyle de gelen çizgiler, bunu sol elde de görüyoruz. Hatta sol elde aşağıdan başlayan güneş çizgileri de var. Şu kısım biraz silik çıkmış ama güneş çizgileri de elde iyi görünüyor. Yani bu mümkün ki böyle bir el yapısında, hassas bir yapıda sabit maaşla çalışmak, çok fazla riske girip kendisini zorlamamak en doğrusu olabilir. Şimdi geleceğim neden bunlardan bahsediyorum, neden böyle söylediğime dair bunu hayat çizgisi üzerinde değerlendireceğiz. Şimdi tekrar akıl çizgisine geldiğimde burada yani bazı hakaretlere maruz kalma gibi durumlar olmuş olabilir. Yani bu zincirli bozuk dönemlerde hayatında değersizlik hissi olmuş olabilir. Çok büyük kalabalık bir ailede pek sevgi görmeme gibi durumlarla karşı karşıya kalmış olabilir. Tabii bunların hepsi olacak diye değil, sadece ihtimaller içerisinde. Veya herhangi bir sağlık problemi veya düşüncesel bazı sıkıntılar yaşanmış olabilir. Zorluk dönemleri geçmiş gibi görünüyor zihinsel olarak. Belki hayat standartları istediği gibi olmaması, birçok neden sayabiliriz. Ama dönemle çizginin düzeldiğini görüyoruz. Kalite olarak daha istikrarlı bir duruma dönüşüyor. Şimdi burada kalp çizgisindeki çatallı, zincirli durumlar da kalp ritmiyle ilgili bağlantılı olarak tabii zihni de etkiliyor doğal olarak. Genelde biz kalp çizgisini böyle gördüğümüzde erken dönemlerde de akıl çizgisinde bozulmalar oluyor. Yani belki kalbin ritmik çalışmasıyla ilgili bir problem veya herhangi bir başka bir problem, duygusal bir problem ama daha çok kalbin çalışma sistemiyle alakalı olarak zihnin, psikolojinin etkilenmesiyle de ilintili olabiliyor. Ama zamanla bunlar aşılıyor tabii ki. Akıl çizgisinde düzelmeler var. Tabii kalp çizgisi de sol ele göre bir tık daha iyi burada. Bakıldığında sanki ikiye bölünüyor artık. Yani zincirden kurtuluyor gibi ama erken dönemlerde belli bir süre yine burada çatallamalar, zincirli durumlar söz konusu. Yani çok çabuk hayal kırıklıklarına uğrayan, alıngan, kırılgan bir yapıya işaret. Duygusal olarak, fizik gücü olarak da bu böyle diyebiliriz. Şu an yapması gereken tek şey özgüven arttırıcı konular. Yani yapamam, edemem demek yerine daha cesaret arttırıcı durumlar etkili olacaktır. Yani bunlar ne olabilir? Doğada bulunmak, ateş yakmak, ateşe bakmak, ateşi izlemek. Tabii ki dikkat etmek gerekiyor bunları yaparken. Yani bir şekilde ateşle meşgul olmak özgüveni arttırabilir. Toprakla ilgilenmek, Doğada bulunmak, temiz hava, bol oksijen bunlara katkı sağlayacaktır. Zaman buldukça bunları yapabilir. Ayrıca tabii ki kırmızı giymek, yine turuncu, kırmızı renkler de iyi gelecektir. Baktığımızda mesela burada da ateş elementini eksik görüyoruz. Genelde su elementinin baskın olduğu bir durum söz konusu. O yüzden eksik kısım dediğimiz gibi özgüvenle ilgili olabilir. Cesaretli adımlar atmayla ilgili sıkıntılar olabilir. Bunlar dediğim gibi kendi işini kurmakla ilgili büyük sorunlar yaratabilir. O yüzden kamuda çalışmak, sağlamcı olmak biraz daha kendisi için en mantıklı. Çünkü fizik gücüne de dayalı işler pek uygun olmayabilir. Mesela el yapısına baktığımızda tepelerin yüksekliği güçlü bir ele benziyor. Baş parmak güçlü, Merkür parmağı da güçlü ama hayat çizgisine geldiğimizde burada çift iki ince çizgi görüyoruz. Yani gözünüzü kısarak bakarsanız, şimdi siliyorum. Burada hayat çizgisi çok silik, belirgin olmadığını görüyoruz. Yani akıl çizgisi daha belirgin. Yani akıl gücü, sinir gücü daha hakim. Sol elde de bu böyle. Bakın baskın bir akıl. Yani akıl gücü, aklı kullanmak, akıl gücü gerektiren işler, işte eğitimcilik gibi işler en uygun durumlar olacaktır. Sahada fiziken bulunmak, fiziki tempo ile çalışmak zor olabilir. Ama bu sebepten dolayı mutlaka kendisine güçlendirmesi gerekiyor tabii ki. Daha sağlıklı olmak için spor mutlaka fiziken çok çok kendisine bakması ve güçlendirmesi gerekiyor. Şimdi buradaki çift çizgiye geldiğimizde iki tane ince çizgi var. İç içe geçmiş, paralel, sarmal. Aslında yani bunlar yan yana olsaydı biraz daha iyiydi. Tabii yine de burada çift çizgi var, net görülüyor. Yine de tek bir çizgiye göre bir koruma anlamına geliyor. Maddi manevi olumsuzluklardan korumayla ilgili önemli bir etki tabii ki. Aynı zamanda ikili yaşam tarzı, kariyer yolu, iki ayrı kimlik taşıma gibi bazı farklı durumlar da söz konusu olabilir. Yani yine ender durumlardan biri bu. Genelde tek çizgi vardır, nettir veya incedir. Çift olmasının farklı bir anlamı olabilir. Farklı bir anlam taşıyabilir kendisi için. Zamanla bu şekillenecektir. Yani bu bazen iki farklı şehirde yaşamak, iki farklı kültürde büyümek, yetişmek ve yaşam tarzına sahip olmak, bunlar değişkenlik gösterebilir. Her zaman birden çok seçenek olması önünde ve bunları değerlendirmesi, fırsatlar olması anlamına geliyor. Birden çok kariyer deneyimi de olabilir hayatına ama dediğim gibi ilahiyatla ilgili mezun olup orada atanmayı zorlaması en doğru seçenek kendisi için. Başka bir şey düşünmesine gerek yok. Sadece buraya odaklanıp kendi güvenini arttırıp yapabileceğine de inanması gerekiyor. Tabii yine böyle çift çizgiyle güçlü sezgilere sahip olmak anlamında önemli. Şimdi bağlılık açısından yaşamsal bağlılık, amaç, hedef duygusuna sahip olmayla ilgili, Tanrı'dan beklentiyle ilgili bir eksiklik olabilir. O yüzden bunu da arttırması gerekiyor. Özellikle okuduğu bölümle alakalı. Yani bu konulara meraklı olması gerekiyor ve bilgisi vardır. Belki bizden daha çok tabii ki. Ama bakıldığında eğer çizgi inceliyorsa hayat çizgisi, yaşamdan beklenti, yaşama bağlılık, dünyaya bağlılığı arttırması gerekiyor. Bu hem immün sistemini güçlendirecektir hem de yaşam kalitesi daha iyi hale gelecektir. Yani bu eksik kısımları tamamlarsa iyi olur. Şimdi Erken dönemdeki bir eksiklikten bahsettik ya, hem fizik gücü hem mental olarak zorlanma, özgüven problemleri, belki sağlık problemleri gibi durumlar, bunu Merkür çizgilerindeki zincirli kırık durumlardan da görüyoruz. Ve kader çizgisinin de erken dönemde başlamaması, yani bu dönemler biraz zorlandığı süreçler olmuş olabilir. Yine mide hassasiyetlikleri, en ufak sinirde, heyecanla midesine ağrıların girmesi gibi, sindirimle ilgili problemler yaşaması durumları söz konusu olabilir. Bu tabii ki iş hayatı olsa da iş hayatına, kariyerine bir şekilde etki yaratıyordur psikolojisine bu durumlar zaman zaman. Ve ama bir şekilde üniversite mezuniyeti var ve şu an okuyor ve iyi ilerleme var. Zeki birisi olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu durumları en iyi şekilde atlatmış ve bir başarıya doğru ilerliyor kendisi. Ve bu Merkür çizgilerinin düzelmesi açısından mutlaka akuamarin bileklik edinmesi gerekiyor. Hem boğaz çakrası açısından, iletişimi açısından hem de iş hayatı için bu önemli. Çünkü Merkür çizgimizde bir zayıflık söz konusu. Tabii ki yaş itibariyle bunlar daha da gelişecektir, netleşecektir Merkür çizgileri. Ama şu haliyle bakıldığında bir zayıflık söz konusu. Sol elde zayıf, sağ elde biraz daha iyi. Mesela sol elde yine tepe üzerinde de ben pek çizgi göremedim. Şu fotoğrafta mesela farklı ışıkta da görünmüyor. Ama sağ elde bir oluşum var. Mesela şöyle ince bir çizgi var burada, yaklaştırayım. Yani iyi gidiyor. Tabii ki iyi gidecek. Bakıldığında şöyle, yani eğer bir kişi öyle özellikle iletişimle ilgili sözel bir bölüm okuyorsa yani hitabetinin iyi olması gerekiyor. Merkür parmağının güçlü olması bunun için önemli. Ve bu çizgiler, şuraya tekrar geldiğimizde şöyle ince çizgiler de var. Hafif üçgeni kapatması burada bizim için önemli olan donelerden biri. Yani şans para açısından bu üçgenin kapanması şu an için iyi. Daha da bu çizgiler derinleşecektir yaş ilerledikçe. İkinci bir üçgen de burada belirecektir. Daha da iyi hale gelecek ama şu haliyle gidişat iyi gibi görünüyor. Çaba gösteren biri birçok engeli aşmış. İçsel, dışsal, ailesel, herhangi bir sağlık, birçok durumdan müzdarip ve bunların hepsinin üstesinden geliyor. Çok tabii ki güçlenerek ilerliyor diyebiliriz kendisi adına. Şimdi eldeki çizgilerin pek net olmadığından bahsettik. Zaten bunu kader çizgisinde de görüyoruz. Ama önemli olan kader çizgisi var mı elimizde? Var. Ne kadar çizgiler ince olsa da olmayabilirdi. Şurada ince bir çizgi görünüyor. Şöyle çatallanıyor. Hatta paralelinde bir ince çizgi daha var burada belli dönemlere kadar ilerleyen. Sol elde bir tık daha iyi gibi görünüyor çizgi. Ve yine 43-45'lerde başlayan bir çizgi daha var. Şimdi ince kader çizgisiyle zaten eldeki çizginin çok ince olmasıyla gerçekten dış etkilere çok hassas bir yapıya işaret edebilir. Ve kariyer ve yaşamsal yolda belirsizlikler olabilir. O yüzden dedim ya, şu anki durumu çok iyi. Bu konuda ilerlemesi gerekiyor. Başka bir konuya sapmadan, Kendi işini kurma fikrinden uzaklaşma veya özellikle devletle ilgili, atamayla ilgili ümitsizliğe kapılmaması, bunu zorlaması gerekiyor. Elinde de önemli işaretler var bununla ilgili. Yani az da olsa mesela silik çizgilerle beraber bunların belirgin olması bir şansa işaret. Ve bu belirsizlikleri, netliksizlikleri aşması gerekiyor. Çok esnek ve uyumlu birisi. Baş parmak da muhtemelen bakıldığında yani geriye doğru çok esnek bir parmağa da benziyor. Yani bu başkalarının fikrine çok açık ama bu fikirlere açık olurken kendi hedeflerinden de şaşmaması gerekiyor. Yani başkalarının peşinden sürüklenip gitmemesinde de fayda var. Sadece iyi fikirleri elde edip faydalanıp ona göre hareket etmekte en avantajlı durum. Yeni dediğimiz gibi adaptasyon problemi de iyidir. Yani ince çizgilerle kolay uyum sağlayabilir. Ama bu kendi tarzına, yeme içme, yaşam standartlarını aynı şekilde devam ettirme koşullarına her zaman uyum sağlaması gerekiyor. Çünkü hassas ve bu hassasiyetlerle beraber kendisi için en iyi konfor alanını yaratırsa en performansının, veriminin iyi olduğu dönem olur hayatında. Yani çok sert katı kurallara, sabit fikre sahip olduğunu söyleyemeyiz kendisinin. Bu bazen bir eksiklik olabilir, bazen de başkalarından etkilenip doğru adımlar atmasına da sebebiyet verebilir. O yüzden her zaman bu konularda da zayıf yönler gibi görünebilir ama bazen avantaj, bazen dezavantajlar olabilir. Şimdi Merkür parmağına baktığımızda burada dönmüş görüyorsunuz güneş parmağına doğru. Yani gerçekten aslında biraz da gözü açık, kurnaz birisi olduğunu söyleyebiliriz. Kolaylıkla manipüle olmayacağı, belki başkanın kolaylıkla manipüle edebilme yönlerinden de bahsedebiliriz. Ama öyle müthiş hitabetçi veya ikna kabiliyeti yüksek birisi de değildir. Veya bu konularda kafa yoran birisi de olduğunu düşünmüyorum ama en azından parmağın böyle dönük olması parlak bir durum sayılabilir. Zeka açısından, kurnazlık açısından kolaylıkla da aslında manipüle olacağını düşünmüyoruz diyebiliriz. Ama dediğimiz gibi çok fazla etki de var. Başkalarının etkisine girme, o yüzden buna yine özen göstermesi gerek. Şimdi burada Satürn parmağın hafif dönmesi, özellikle yine zincirli akıl çizgisiyle beraber bel omurga sağlığı, boyun sağlığı, fiziken koruması dikkat etmesi gerekiyor. Fiziken zaten güçlendirmesi gerekiyor kendini. Diğer yandan güneş parmağının hafif böyle döndüğünü görüyoruz. Yine övgü almak, yaptıklarıyla, sahip olduklarıyla övgü almak önemli. Yine yetenek kabiliyetlerinden para kazanması, kariyer yapması söz konusu. Bunlar önemli. Yani iyi olmak, fark edilmek, dikkat çekmek, işinde iyi olmak bunu önemsiyor. Güneş çizgimizlerle zaten iyi görünüyor. Budaklı parmaklarla görüyorsunuz. Yani şuralarda bile bir budak söz konusu. Yine çok şüpheci birisi olduğunu söyleyebiliriz. Yani yaş itibariyle bile erkenden çok fazla budak belirmiş. Eklemler çok belirgin. Yani çok şüpheci, felsefik olan ve sorgulayan, özellikle Süleyman Halkası da elde var.
Bu aslında eğitici olması için önemli olması gerekiyor. Ama dediğimiz gibi Merkür çizgileri de bunu yakalıyor gibi. Yani bunların tamamlayıcısı sol elde ne kadar bunlar zayıf olsa da bunları zorlayan bilgiye insan olma konusunda, bilgiye sahip olma, kendisini yetiştirme konusunda iyi ilerliyor, çaba gösteriyor diyebilirim. Şimdi burada Venüs halkasını görüyoruz. Şöyle yani çok dikkat çeken, fark edilen yapısı da olabilir enerjik olarak aslında. Güneş çizgisi de var elinde. Yine enerji olarak bazı farklı durumları olabilir. Bir karizmaya sahip olabilir. Ama dediğimiz gibi çok hassas, kırılgan, alıngan yönleri de olabilir. Üretken, çalışkan biridir Venüs halkasıyla beraber. Ama zaman zaman deşarj olamama, depresif durumlar olabilir. Bunlar erken dönemde çok fazla olmuş olabilir. Şu dönem içerisinde de olmuş olabilir. Belki analizi bu sebepten dolayı yaptırıyor olabilir. Ama bunlar zamanla aşılacaktır. Üstesinden geleceği şeylerdir. Elde önemli olan çok fazla stres çizgisi yok. Yani bakın da karmaşıklık yok. Sadece kaygılı durumlar var sol elde ve bu pek dışarıya yansıyan durumlar gibi değil. Hafif burada da var tabii o çizgiler. Sol elde biraz daha derin. Yani bu deşarj olma, blokaj durumlarını maneviyatı güçlendirerek meditasyonlar, ibadetler olabilir. Spor olabilir, mutlaka spor, temiz hava, bunlar iyi gelecektir. Bunlara özen göstermesi gerekiyor. Ayrıca Venüs halkası olması üretken, sanatsal yeteneklerinin iyi olabileceği, hislerinin iyi olması anlamına geliyor, sezgilerinin. Özellikle yine çift böyle sarmal hayat çizgisine de güçlü hisler. Yine kalp çizgisinin böyle çatallı, çokça zincirli olması, yine kalp gözünün açık olması, öngörüler, hisler güçlüdür. Yani insanları iyi sanır. Mesela bu dışarıdan etkilenme demiştik ya, başkalarından etkilenme. Yani bu hislerinden biraz faydalanıp ona göre kimden etkilenip kimden etkilenmemesi gerektiğine karar vermesi gerekiyor biraz. Hislerinden de faydalanabilir. Onlara da güveniyordur zaten. Tecrübe edinmiştir. Ama halihazırda zaten çok pratik bir akıl çizgisinden bahsediyoruz burada. Ay tepesine düşmemiş, gerçekçi, pratik, hayaller aleminde olmayan, gerçekçi durumlar peşine koşan bir yapıda. Sadece daha net olması gerekiyor. Şu anki başlattığı durumun sonunu getirmesi gerekiyor. Dediğimiz gibi devlet, sabit maaşla çalışmak kendisi için en uygun kariyer olacaktır. Şimdi yav işaretlerini görüyoruz. Burada ortasında da çizgiler var. Şurada sağ elde de yav, yani şöyle ve ortada çizgi olduğu zaman yani bir yav olarak görünebiliyor ama bazen bu yani şanslı koşullarını başkalarıyla paylaştığında veya manevi faydalar sağladığında başkalarına aynı geri dönüşü alamayabilir ve hayal kırıklıkları olabilir. O yüzden maddi manevi yardımlarda tabii ki yardım edecek ama beklentiye girmemekte fayda var. Özellikle kalp çizgisindeki çatallamalarla çok çabuk hayal kırıklığına uğrayabilir. O yüzden verdiği veya attığı adımların geri dönüşü olmadan yapmasında fayda var. Beklentiye girmemesi gerekiyor başkalarının. Ne yaparsa kendi başına yapması gerekiyor. Yardım ederse kendisini ancak iyi hissetmesi için yardımlarda bulunması gerekiyor. Veya eğitimde aile olabilir, bu çevre olabilir. Sevgi konusunda da çok büyük beklentiye girmekte, hayal kırıklığına uğrayabilir.
Çünkü bakın mesela sevgi çizgilerimiz de zayıf. Yani bakın burada bir eksik durum var. Sevgisini gösterme veya romantizmle alakalı bazı eksik durumlar olabilir. Veya girişimler istemiyor olabilir veya zorlamak istemeyebilir. Yani kendini kendine de olacak gibi durumlar değil bunlar tabii ki. Buradaki sevgi çizgileri önemli. Aile, buradaki evlilik çizgimiz fena durmuyor. Yav işaretimizde de dediğimiz gibi bazı kusurlar var. Yani evlilik konusu zamanı geldiğinde özen göstermesi gerekeceği konulardan biri olacak. Biraz daha karşı cinsi tanıma, eğer evliliği düşünüyorsa ciddi adımlar atma, biraz daha uyum veya anlama süreçlerini arttırması gerekecek zaman geldiğinde. Ama şimdiden bu konularda da tabii kendisini geliştirmesi gerekiyor. Gerekse iletişimle, gerekse onları anlamakla veya eğer zamanı geldiğinde hazır beklemektense adımlar atması gerekecek, taahhütler vermesi gerekecek evlilikle ilgili konulara ve herhangi bir sevgiyle ilgili arkadaşlık da olabilir tabii ki, çevreyle ilgili konularda da bu konular önemsenmesi gerekiyor. Burada da mesela fena değil gibi görünüyor evlilik çizgimiz. Diğer fotoğrafa bakalım. Evet, yani benzer. Aile zinciri, şuraya baktığımızda üçgenler var. Şöyle giden mesela bir çizgi, ters çizgi. Bu fayda sağlama, insanlara fayda sağlama. Mesela bu bölümüyle ilgili eğitimler vermesi insanlığa fayda sağlaması için önemli. Tabi burada bir üçgen de var. Bu da aileden gelebilecek miraslar, şanslar olabilir. Bu üçgeni burada da görüyoruz. Güzel. Yani çocuk sahibi olmayla ilgili de burada mesela bir adacık var. Bir çocuk olabilir. Baktığımızda tabii bunlar zamanla oluşacaktır ama şurada da bir çizgi var gibi görünüyor. Ve seyahat çizgilerimiz var burada. Ama hayat çizgisine baktığımızda öyle çok geniş açıdan alan bir çizgi değil veya çok saçak veren bir çizgi değil. Çok böyle seyahatlere yatkınlık, uzaklaşma derdinde olacağını düşünmüyorum. Rahat konfor alanı, dediğim gibi ait olduğu, ait hissettiği yerlere yakın olmak, belki de aileye yakın olmak en iyi durum olacaktır kendisi için. Zaten yaş ilerledikçe daha da içeri dönüyor, görüyorsunuz Venüs çizgisi. Bu dediğimiz gibi aileye yakın olma durumu daha da artacaktır. Ve sonrasında devam ediyor zaten. Şu an belki eğitim gereği uzaklaşmış olabilir ve bunu kendisini zorluyor olabilir. Ama dediğimiz gibi ilerleyen dönemlerde bu değişebilir. Şimdi burada şu kırılganlık, duygusal kırılganlık çizgileri çokça var. Sağ elde de var. Ve burada adacıklar olması, halkalar olması ay tepesinde suyla ilgili aktivitelere dikkat etmesi gerekiyor. Yani boğulma tehlikesi gibi belki atlatmış olabilir. Böyle bir risk olabilir. Buna dikkat. Ve yine burada benzer çizgiler var.
Yalnızlık çizgisi dediğimiz gibi bu konulara dikkat etmesi gerekiyor. Yani ileride mutlaka bir evlilik düşünürse iyi olur diyebiliriz. Yani bu duygusal kırılmalar zaten depresif durumlar ufak tefek olabilir. Geçmişte daha çok olmuş olabilir ama gün geçtikçe bunlar azalacak, daha iyi olacak diyebiliriz. Güneş tepesinde çok fazla blokaj çizgi var. Yani bunlar gelen fırsatları değerlendirmeyle ilgili bir sıkıntı yaratabilir. Yakut taş yüzük edinebilir sağ el güneş parmağına. Bir yandan da çokça görüyorsunuz paralel, yani üzerine çizmekte bile zorlanıyorum. Çok fazla ince çizgi var. Çok fazla ilgi alanı, çok fazla yeteneğe de işaret edebilir bu. Ama dediğimiz gibi bu yeteneklerden de bazılarına daha çok odaklanmak, daha iyi hale getirmek en mantıklısı olacaktır. Ve kısa vadede sonuç almak isteyen bir yönü vardır zaten. Baktığımızda akıl çizgisinin düz olması ve kısa olması özellikle aceleci, atılgan yönler var. Ama dediğim gibi çok çabuk sonuç almak isteyen bir yapıda. Baş parmağın güçlü olması gerçekten yani amaç duygusunda yeme içme, konfor değil, biraz da farklı konuların önemli olduğu hayattaki bu kariyer olabilir, iyi yaşamak olabilir, bazı hedefler olabilir. Bunları önemsediğini söyleyebiliriz. Ve güçlü bir karakter, irade ortaya koyabilir. Bu potansiyel var. Bazı konularda zayıflık var ama yani bunların üstesinden gelebilir. Zaten gözü açık birisi olduğundan bahsettik. Esnek ve uyum çok iyi ama aşırıya kaçmamak gerekiyor tabii ki. Biraz da kendi kararlarımızı alıp ona göre hareket etmek gerekiyor. Çok fazla da esnek olmak o kadar da faydalı olmayabilir. Şuradaki göz işaretleri yine güvenilir birisi olma, sır saklama yönleri açısından önemli ve bazı şanslar açısından önemli bunlar da. Ve spiritüel konular, hislerle alakalı da buradaki göz işaretleri güzel. Yine depresif durumları gösteren bazı birkaç çizgimiz var burada. Mental olarak her zaman diri tutmak, kendisini meditatif şeyler, konular, zihni güçlendirmek önemli. Tabii bunlar geçmişte yaşanmışlıklarla alakalı, şu dönemlerle alakalı kalmış çizgiler. Çoğalmaması gerekiyor. Zaten bakıldığında gidişata göre de pek çoğalacak gibi görünmüyor. Sol elde yüzük parmağı, sağ elde çok az işaret parmağının uzun olduğunu belirtti. Yani muhtemelen bunları denge içerisinde sayabiliriz. Yani kendisinin biraz sağlamcı olduğu, emin olmadan adım atmayacağı, zaten şüpheci sorgulayan birisi olduğundan felsefik yaklaştığını söyledik her konuya ve sorgulayıcı birisi ve sağlamcı dediğim gibi emin olmadan adım atmayacağını söyleyebiliriz. Riskler alırken de veya başkalarının sorumluluğunu alırken de dikkatli olacağını düşünüyorum. Sol elde de yine görüyorsunuz atama çizgilerimiz, hedef çizgilerimiz iyi görünüyor. Hayat çizgisinde de aynı benzer ince sarmal çift hayat çizgisi söz konusu. Dediğim gibi akıl çizgisi burada daha iyi ve kader çizgimiz bir tık daha iyi, daha derin görünüyor. Bunlar zaten elinden geldiği kadar zaten iyi hale getiriyor her şeyi. Onda bir şüphe yok. Ve tepelerin dolgunluğu açısından da Ay tepesi olsun, Venüs, yani enerjisi iyi.
Diğer tepelerde yükseklik olarak iyi görünüyor ve anormal birinin düşüklüğü veya diğerinin yüksekliği söz konusu değil. Kalp çizgisi yine Jüpiter'e doğru yaklaşmış. Bu da güzel. Zaten fedakar, yardımsever yönleri de vardır. Veya iyi empati kuran, karşı tarafı anlayan bir kişiliğe de sahip. Bilek çizgileri birincisi düz, iki, üçüncü de oluşum içerisinde. Burada bir üçgen var görüyorsunuz. Bu üçgen de yine yani miraslarla ilgili veya beklenmedik paralar, iş teklifleri olabilir ama dediğim gibi daha çok devletle ilgili ilerlemekte fayda var demişti kendisi için. Birçok çizgi tabii ki oluşma evresinde burada baktığımızda özellikle mesela güneş çizgileri burada, şurada fotoğrafta da biraz silik çıkmış iki fotoğrafta da. Şu dönemlerde de var güneş çizgileri çok ince yukarıya doğru giden. Kader çizgilerimiz de zaten belirmiş durumda ve onlar bakıldığında yani onlar bir şekilde devam ediyor. Öndeki yıllardan itibaren devam ediyor. Gittikçe biraz daha iyi gibi görünüyor. Tabii daha iyi hale gelebilir. İrade konusunu güçlendirebilir kendisini irade konusunda. Biraz daha zorlayabilir. Çünkü hem akıl hem irade konusu, yani akıl çizgisinin gelişmesi gerekiyor. Yani bu demiştik ya, sevmek, sevilmek, amaç duygusuna sahip olmak, aşık olmak gerekirse tabii ki bir şeyi severek yapmak, hobileriyle ilgilenmek akıl çizgisine de fayda sağlayacaktır. Daha çok kitap okumak tabii ki ama mecburen şu an doğal olarak çokça kitap okuyordur ama farklı kitaplar, yani beynin farklı yönlerini yoran, geliştiren, yani beyni şaşırtmak, fiziken de kendini şaşırtmak her zaman, yani biraz alışılmışın dışına çıkmak, rahatını bozmak farklı gelişimleri sağlayacaktır. Bu hem fizik gücü hem akıl gücü açısından. Yani belli kalıp içerisinde ilerliyor gibi olabilir şu an. Bunu biraz değiştirip farklı konularla ilgilenmek, tabii ki eğitimle ilgili devam edecek, onlarla geliştirmeye kendisini ama dediğim gibi farklı konularla ilgili sevmek, severek yapmak, tutkuyla yapmak bir şeyi hem akıl çizgisi için iyi gelecektir hem de amaç duygusuna sahip olmak için hayat çizgisinin bu eksik kısmını da tamamlayacaktır. El şekline baktığımızda mesela çizgilere hiç bakmazsak güçlü bir ele benziyor ama çizgiler önemli tabii ki. Sadece ele bakmıyoruz. Mesela parmak uçlarının biraz kareli olması ve ele baktığımızda avuç içinin güçlü olması, kare bir el yapısı avuç içine sahip. Şu fotoğrafta daha net, daha belirgin. Tepelerin yüksekliği iyi, baş parmak güçlü, Merkür parmağı güçlü. Yani kolay pes etmeyen dayanıklı birisi. Zaten o yüzden bazı gelişimler var sağ elinde. Potansiyellerin üstüne çıkıyor. Daha da iyi olabilir dediğimiz gibi iyi yolda ilerliyor. Dediğimiz gibi bazı verdiğimiz tavsiyelere dikkat ederse, özellikle yakut taş yüzük, akuamarin bileklik, bunlar ihtiyacı olan mineraller olabilir. Diğer konularda da meslekle ilgili de tavsiyelerimiz oldu. Evet, okumanın sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz yaptırmak istiyorsanız videonun açıklama kısmından detayları görebilir, benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Teşekkürler.